İş Sanat Gece Gündüz'ü sunar.
Gece gündüzden merhaba. Gri mi gri bir gökyüzü, eller ceplerde, atkılar sarınmış vaziyette ve hayatı sürdürmeye çalışan biz şehirliler. Ne çok sorumluluk, ne sorgulanmaz ezberler, ne üşümüş bedenler derken Albert Camus'un sözleri gelir akla. Kışın en soğuk zamanında ben nihayet içimde yenilmez bir yaz olduğunu öğrendim. İşte o yazı diri tutmak için Kültür Sanat'la akşamınıza geldik. Nilüfer'in yetmişlerde dediği gibi yeter ki bir müzik olsun, sinema olsun, tiyatro olsun. Şehrin kırmızı kadife perdesini açtıysak yenilikçi bir kurmaca dünyaya adım atalım ve başlayalım. Yapay zeka ile üretilen ilk Türk dizisi Tesseract izleyiciyle buluşuyor. Erim Şişman'ın kaleme aldığı yapımda Akın Akınözü ve Özcan Deniz'in dijital kopyaları yer alıyor.
Gerçek aktörlerin dijital kopyalarının yer aldığı ve yapay zeka tarafından üretilen ilk dizi olma özelliğini taşıyan Tesseract, izleyiciyle buluşmaya hazırlanıyor. Erim Şişman'ın yazdığı dizide Akın Akınözü ve Özcan Deniz'in yapay zeka ile klonlanarak oluşturulmuş karakterleri yer alıyor.
Okay. So this is the exit.
Bilim kurguyla psikolojik dram türlerini harmanlayan yapım, kayıp çocuğunu bulmak için farklı gerçeklikler arasında yolculuğa çıkan bir annenin hikayesini konu alıyor.
And your son too. You're beautiful.
Duygusal yoğunluğu yüksek dizinin baş karakteri Layla'ya ise Türkiye'nin ilk yapay zeka oyuncusu İz Hayat veriyor.
Your hope. Your will to live.
Tüm yapım sürecinde son nesil yapay zeka araçlarının kullanıldığı altı bölümlük dizi, yedi dokuz dakika arasında değişen bölümleriyle izleyiciyle buluşacak.
All they see is meat.
Dizi, Oyuncu Sendikası tarafından sanatın algoritmalara teslim olması yönünde tepki çekerken, dizinin yapım ekibi ve kadrosu Tesseract'i cesur bir vizyon olarak yorumluyor.
Jeremiah!
Gişe rekorları kıran Fransız yapımı The Untouchables'tan uyarlanan Yan Yana filmi gişede artış rekoru kırdı. Başrollerini Haluk Bilginer ve Feyyaz Yiğit'in paylaştığı film, vizyondaki ikinci hafta sonunda ulaştığı izleyici sayısıyla en yüksek artışı elde eden yapım oldu.
Bir yanda Emmy'li aktör Haluk Bilginer,
Ben bana birisinin dürüst davranmasının nasıl bir şey olduğunu unutmuşum.
diğer yanda komedi yapımlarının sevilen ismi Feyyaz Yiğit. İki ünlü oyuncuyu buluşturan Yan Yana gişede artış rekoru kırdı.
Abi sen tamamen sakatsın ya.
Fransız yapımı The Intouchables'dan uyarlanan, senaryosunu Feyyaz Yiğit'le Aziz Kedi'nin kaleme aldığı komedi türündeki film, vizyondaki ikinci hafta sonunda üç yüz on iki bin seyirciye ulaştı. Bu rakamla ilk hafta sonuna göre yüzde ellinin üzerinde artış kaydetti. Böylece açılışında iki yüz binin üzerinde izleyici çeken filmler arasında en yüksek artışı elde eden yapım oldu.
Hadi biraz tempo ya. Muy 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 gidiyorsun ya. Bas şuna ya, bas şuna. Bu aletin dahası var.
on dört Kasım'da vizyona giren ve toplamda bir milyon yüz dokuz bin izleyiciye ulaşan film, kahkaha ve gözyaşıyla işlenmiş dokunaklı bir dostluk hikayesini konu alıyor.
Nereye gideceğimizi söylemeyecek misin hala?
Bir sakin olup nereye gittiğini bilmemenin özgürlüğünü hisseder misin ya?
Mert Baykal'ın yönettiği film, IMAX formatında izleyiciyle buluşan ilk yerli film olma özelliğini taşıyor.
Hey maşallah şu hale bak.
Bu mudur ya?
Yangın çıktı, cam çerçeve indi. Komşular!
Bir rekordan diğerine koşalım. Oscar ödüllü animasyon filmi Zootopia'da dokuz yıl sonra vizyona giren ikinci filmiyle rekor kırdı. Animasyon filmler arasında en büyük açılış rakamına ulaşan film üç günde beş yüz elli altı milyon dolar hasılat yaptı.
İlki iki bin on altıda vizyona girdi. Gişe rekorları kıran film, dünya çapında bir milyar dolardan fazla gelir elde etti. En iyi animasyon kategorisinde Oscar kazanan Zootopia, dokuz yıl sonra vizyona giren ikinci filmiyle de rekor kırdı. Dünya çapında üç günde beş yüz elli altı milyon dolar hasılat yapan film, animasyon filmler arasında en büyük açılış rakamına ulaştı. Amerika Birleşik Devletleri'nde yüz elli altı milyon dolar gelir elde eden filmin toplam hasılatının yarısı Çin'den geldi. Çin'de iki yüz yetmiş iki milyon dolar kazandıran Zootopia iki, ülkede Hollywood'un en çok hasılat elde eden animasyon filmi oldu. Böylece ilk filmin iki bin on altıda kırdığı rekoru da geride bıraktı.
I got up to two.
Sinema sitesi Rotten Tomatoes'da izleyiciler filme yüz üzerinden doksan altı puan verirken, eleştirmenler de doksan iki puanla beğenilerini gösterdi.
Has a secret reptile population. Just let me handle the local.
Çaylak polis memuru tavşan Judy Hopps'la dolandırıcı tilki Nick Wilde'ı merkezine alan Zootopia iki, gizemli bir yılanın hayvanlar şehrine gelmesiyle yaşanan olayları konu alıyor.
I got eyes on them in pursuit.
Kemençe sanatçısı Derya Türkan, dünyanın en prestijli müzik ödülleri arasında yer alan Ağahan Müzik Ödülünü kazanan ilk Türk sanatçı oldu. Türkan bu ödüle Türk kemençesindeki eşsiz ustalığı, Türk klasik ve halk müziğini küresel sahnede yükselttiği ve imza attığı kültürler arası işbirlikleri nedeniyle layık görüldü. Ağahan Müzik Ödülü yalnızca müzikal başarıya değil, geleneği geleceğe taşıyan ve sesiyle insanlığı birbirine yaklaştıran sanatçılara veriliyor. Müzik eğitimine bin dokuz yüz seksen dört yılında İstanbul Teknik Üniversitesi Türk Müziği Devlet Konservatuvarı'nda başlayan Türkan, kurucuları arasında yer aldığı İnce Saz grubuyla sekiz albüme imza attı.
Onca şefkat etmez bir an, gel ağlatma ey biçare, başa geldi ah ne çare. Dilber bülbül alem senin hayranı.
Dünyaca ünlü İngiliz sanatçı Elton John zor günler geçiriyor. Geçen yıl geçirdiği göz enfeksiyonu sonucu sağ gözünde görme yetisini tamamen kaybeden müzisyen, yaşadığı son on beş ayın hayatının en zorlu dönemi olduğunu söyledi.
Her biri hit olan şarkılarıyla dünya çapında milyonlarca dinleyiciye ulaştı. elli yılı aşan müzik kariyerinde dört yüz elli milyondan fazla albüm sattı. iki bin yirmi üç yılında sahnelere veda eden İngiliz müzisyen Elton John zor günler geçiriyor. yetmiş sekiz yaşındaki İngiliz sanatçı, geçen yıl Temmuz ayında geçirdiği ciddi göz enfeksiyonu sonucu sağ gözünde görme yetisini tamamen kaybettiğini, sol gözünün görüşünün ise sınırlı olduğunu açıklamıştı. Dünyaca ünlü müzisyen yaşadığı görme kaybı nedeniyle son on beş ayının hayatının en zorlu dönemlerinden biri olduğunu söyledi.
Bir süredir tedavi gören Elton John, bir yılı aşkın süredir hiçbir şey göremediğini, izleyemediğini ve okuyamadığını anlattı. Durumunu yıkıcı olarak özetleyen John, son on beş ay çok zordu ama hala umudum var. Bilime güveniyorum. İnsan asla umudunu kaybetmemeli ve güçlü olmalı diye ekledi. Görkemli bir kariyere sahip olan sanatçının son dünya turnesi iki bin on sekizde Kuzey Amerika'da başlamış, sekiz Temmuz iki bin yirmi üçte İsveç'te sona ermişti.
Sinema tarihinin kült filmlerinden Kill Bill'in daha önce yayımlanmayan bir bölümü animasyon formatında yeniden uyarlandı. Yuki'nin İntikamı adlı film beş Aralık'ta seçili sinemalarda izleyiciyle buluşacak.
Year two double oh three.
Dikkat çeken hikayesi,
I am gonna kill Bill.
etkileyici dövüş sahneleri ve unutulmaz müzikleriyle sinema tarihinin kült filmleri arasına girdi.
You didn't think it was gonna be that easy, did you?
iki bin üç iki bin dört yıllarında iki bölüm halinde vizyona giren usta yönetmen Quentin Tarantino imzalı Kill Bill'in daha önce yayınlanmayan bir bölümü izleyiciyle ilk kez buluştu.
Yuki?
yirmi yılı aşkın sürenin ardından Kill Bill'in orijinal hikayesi için yazılan ancak kullanılmayan Yuki'nin İntikamı adlı bölüm animasyon formatında kısa bir film olarak uyarlandı. Tarantino'nun Kill Bill'den çıkardığı kayıp bölüm, sinemalardan önce dünyanın en çok oynanan video oyunlarından Fortnite'ın yeni sezonunda yayınlanacak. Oyuncular, Kill Bill temalı karakterler başta olmak üzere filmlerden esinlenen birçok unsura ulaşabilecek. Filmlerde yer almayan bölüm, Kill Bill'in öfkeli öğrencisi Gogo Yubari'nin kız kardeşi Yuki'nin intikam hikayesini konu alıyor. Yuki'nin İntikamı, beş Aralık'tan itibaren seçili sinema salonlarında serinin iki filmiyle birlikte izleyiciyle buluşacak.
Müzik dünyasından bir haberle devam ediyoruz. Haberimizin manşetini önden verelim. Türkiye bu sample'ı seviyor. Yani müzikte dijital ortamda yaratılan, yıllardır satın alınıp kullanılan hazır kalıpların birinden söz ediyoruz. Dünyada yayıldı. Türkiye'ye Mahsun Kırmızıgül'le giriş yaptı. Şimdi ise rapçilerin ve Demet Akalın'ın şarkılarında.
Herkes bu şarkıları konuşuyor. Türkiye bu şarkılarda kullanılan o sample'ı çok seviyor.
Tamam tamam tamam.
Dijital ortamda hazırlanan ve satışa sunulan, yıllardır müzik bankalarından birçok müzisyen ve aranjörün satın alarak şarkılarında kullandığı bu müzikal kalıplar, yani sample'lardan biri bugünlerde çok gündemde. Öyle ki Demet Akalın'ın son iki şarkısı aynı sample üzerine hazırlandı. İlki sanatçının bu yaz her yerde dinlenen Sefo'yla düeti Yerinde Dur.
Yerinde dur, o seni bulur ya.
İkincisi bugün yayınlanan yine bir rapçiyle Lvbel C beş'le birlikte söylediği Beni Unutma.
Beni unutma aşkım, beni unutma.
Bu sample ilk olarak iki bin üçte Cordell Burrell'ın Coolie Dance Rhythm şarkısında yer aldı. Müzikal kalıp iki bin dört yılında Nina Sky'ın Move Ya Body şarkısıyla tüm dünyada popüler oldu. Sample'ın Türkiye'ye girişi iki bin altıda Mahsun Kırmızıgül'ün Dinle şarkısıyla oldu.
Söyle nasıl sevdiğimi söyle.
Rap müziğin yükselen isimlerinden Lvbel C beş aynı sample'ı iki bin yirmi dörtte Doğuştan Beri Haklıyım şarkısında kullandı.
Tamam tamam tamam. Tamam tamam tamam.
Demet Akalın'ın rapçilerle işbirliği yaptığı son iki şarkısında da Türkiye'de çok sevilen bu sample başrolde yer aldı.
Sırada kültür sanat turumuz var. Buyursunlar.
We gotta try.
Six in the morning, police at my
Bir döneme damga vuran fantastik çizgi dizi Ninja Kaplumbağalar sinemaya dönüyor.
My son, Michelangelo, you have heart.
Yolculuğuna bin dokuz yüz seksen dört yılında çizgi roman olarak başlayan hikaye, dövüş sanatlarına hakim dört mutant kaplumbağanın maceralarını konu alıyor. iki bin yirmi üçte vizyona giren Mutant Mayhem'in devamı niteliği taşıyan film, daha eğlenceli bir hikayeyi izleyiciyle buluşturacak. Merakla beklenen film iki bin yirmi yedide vizyona girecek.
Are never gonna like us.
Aslı. Serkan, bir operasyon için acil.
İlk iki filmiyle büyük beğeni toplayan Kardeş Takımı serinin son filmiyle izleyici karşısına çıkmaya hazırlanıyor.
Geçmişe gelmişiz.
Takım ruhu, cesaret ve bağlılık gibi değerleri merkeze alan Kardeş Takımı üçten ilk fragman yayınlandı.
Burada örümcek var mıdır?
Çıkabilir.
Yarasa var mıdır?
İşimize yarasa iyi olur.
Albayram ve Ceyda Kasabalı'nın paylaştığı serinin final halkası dokuz Ocak'ta izleyiciyle buluşacak.
Baba ne yaptın? Ne yaptın sen Serkan?
Takas.
Belli donuna kadar almışlar.
otuz beş yıl önce Amerika'da gösterime giren ve dünya çapında fenomene dönüşen The Simpsons dizisi sevilen bir karakterine daha veda etti.
What the heck-a-rooney is this, Missus Glick?
Dizide otuz beş sezondur yer alan yan karakter Alice Glick hayatını kaybederek diziden ayrıldı.
You deserve every penny, you know.
kırkıncı sezona kadar onaylanan dizi yakın zamanda beyaz perdeye de dönüş yapmaya hazırlanıyor.
Quarters, but you didn't say thank you. Listen, lady, I can leave without screaming.
Zaman ne çabuk geçiyor. Etkileyici ses tonu, güçlü oyunculuğu, yönetmenliği, eğitmenliği, güzel konuşma kabiliyeti ve bilgisiyle bir döneme damga vuran, birçok sanatçı yetiştiren tiyatro ve sinema sanatçısı Can Gürzap aramızdan ayrılalı tam iki yıl oldu. Usta sanatçıyı saygıyla anarak günü kapatıyoruz. Yeni günde görüşmek üzere.
Sana üstüme varma dedim. Arabacıyım işte, diyeceğim var mı? Külhan beyiyim, taşralıyım ama insanım insan. Senin gibi ruhsuz bir şekil değilim.
Size söylemeyi unutuyorum hep. Sizin mister Cook'a hükümet iki bin lira vermiş. Lehimize yazması için.
Farkındayım. Buzları yavaş yavaş eriteceğimize inanıyorum.
Sana istediğin her şeyi verebilirim. İstersen seni kahraman yaparım.
Çağdaş adam çağına ışık tutar, insanlığa katkıda bulunur. Riske girdiğimiz yollara girelim, dağlara çıkalım, ovalarda koşalım. Hemen şimdi.
İş Sanat Gece Gündüz'ü sundu.